Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz dün Tara'nın yeni aksesuarı diye bir video yapmış. Bugün de bir seviye Leon'la 500 kupa yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi 495 kupa. Ben maçı hemen başlamak istiyorum çünkü videonun kısa olmasını istiyorum. Maçımız başladı. Yani üçüncülük yetiyor şu anda bize. Yani arkadaş bu arada full pusuyorum ve burada biraz da size taktiklerden bahsedeceğim. Şöyle Leon emojisi tutalım da Leon olduğumuzu herkes görsün. Tıst. Çok komik. Şimdi burada pusuyoruz. Bu arada arkadaşlar sırf videoya girdim diye eksi diyebiliriz. Yani bilmiyorum. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Bu arada 9 kişi kaldı şu anda. 8 kişi. Yani arkadaşlar bu çalının niyeyse böyle bir değişik bir avantajı var. Yani dezavantajı var. Bilmiyorum yani, güzel bir çalı. Şu önündekine pusalım. Yani ben şuradaki çalıda pusa pusa yani bayağı bir burada kupa kastım. Biliyorsunuz dünkü videoda Leon böyle ta 300 kupaydı falan ve Dark Punch'la da kastım arkadaşım, yani ona da teşekkür ediyorum buradan videomu izliyorsa. O da bana biraz yardım etti Leon konusunda. Yani şimdiden 5 kişi kaldı bile. Allah, Edgar. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Edgar tam görmüyor şu an, görmüyor. Çalı pustuğumuzu görüyor mu? Onu görüyor ama. Bir kişi ölürse arkadaşlar oluyor. Bir kişi sadece. Arttıran var mı? Bir kişi. Bak sadece bir kişi. Şu çalıdan çıkayım, bir kişi ölsün. <gasps> Hadi öldür onu. Biriniz öldürün. Yes! Arkadaşlar ve Leon'umuz 501 kupa oluyor bu arada şu anda. Onu da alsın da bari ikinci olakta. Tamam üçüncülük yeter. Arkadaşlar ve 500 kupamızı yapıyoruz. Sevinçli miyim? Tabii ki de sevinçliyim ve öldük. Ve arkadaşlar bakalım kaç kupa olmuş? 501 kupa, görmüş olduğunuz gibi Leon'umuz çok güzel gerçekten. Şöyle ekran görüntüsünü de alalım. Belki kapak fotoğrafı yapalım. Çıkış dedim ve artı 6 kupamız, 20 tane jetonumuz, 5 Leon ve 300 tane yıldız puanımız. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki beni izleyen herkesi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.